Evet arkadaşlar, şu anda size bir makine önlemi göstereceğim. Yani lavabo demek istedim. Bakın bu makine önlemi. Genellikle lavaboda diyebiliriz. Şimdi dolaba top at- atınca ya da dolaba basınca dolap kırılıyor değil mi? Bakın dolap kırılıyor ya da lavabo kırılıyor önlemi burada. Göstereyim, bir daha göstereyim. Sonra bu kağıt çok da büyük değil. Dün söylemiştim zaten. Başka konulara geçelim. Şimdi siz Emiray yeni defteri aldınız mı? Almadık. Öyle değil mi? Almadınız, evet. Ben size Emiray kitabımı göstereyim mi ya? Genellikle yapışkanlar masamda yapışık. Tamam, şimdi iadeyi gösteriyorum. Evet. Of. Bakın. Burası da. Evet, gösterdim. Şimdi dikkat dikkat önlemine yeniden geçiyoruz. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat önleminde bir tek şu var. Buraya büyük yazılar yazmışlar, küçük yazılar yazması lazım. Hemen babama dönüyorum. O ne diyecek acaba? Mikrofonu ona veriyorum.